Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar TYP başvuruları bazı illerde başladı. Onu şimdi sizlere video sunacağım. Bu haberleri size arkadaşlar memurlarhaber.com web sitesinden okuyacağım. Memurlarhaber.com web sitesinde iş ilanlarını, kamu işleri haberlerini giriyoruz. Direkt haberlere ulaşmak isterseniz web siteyi sık sık ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, bu iş ilanlarına, ekranda gördüğünüz iş ilanlarına videonun altındaki linklerden de direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Kamu Hastanesi arkadaşlar yeni iş ilanı yayınladı. 91 lise, ön lisans ve lisans mezunu olmak üzere toplamda 91 personel alımı yapılacak arkadaşlar. Birazdan buna geleceğim. Kültür Bakanlığı arkadaşlar 5000 TL maaşla 700 personel alacak. Bakan açıklama yapmıştı. Bunun haberini sizlere yapmıştık. Yine başka bir haber arkadaşlar. İşkur TYP başvuru ekranı açıldı. Yeniden açıldı. Şimdi buna birazdan gireceğim arkadaşlar. Bakın ekranda birçok iş ilanı var. Kaçırmamak için videonun altındaki linkleri kullanın. İşcep uygulamamızı telefonunuza indirin, kurun. 10 MB bir şey arkadaşlar. Telefonunuza fazla yer kaplamaz. Biz bu iş ilanlarını ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Telefonunuz Android ise videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gel gelelim arkadaşlar TYP başvurularına. Bazı illerde başladı dediğim gibi. Kaçırmamak için Android uygulamamızı indirmenizi öneriyorum arkadaşlar. TYP kapsamında istihdam edilen vatandaşlarımıza asgari ücret üzerinden ödeme yapılıyor ve belirli dönemler içinde işe alınıyorlar arkadaşlar. Bunun en bariz örneği bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan TYP'li işçi arkadaşlar. Kadrolar için bizler de sizlere destek oluyoruz arkadaşlar. Ara ara video yapıyoruz. Gelişme olduğu anda sizlere video ulaştırıyoruz. Bilginiz olsun TYP'li kadrolu arkadaşlar. Kadrolu olmaları adına elimizden geleni yapıyoruz. Bunu da dipnotunu vereyim. Evet, Diş İşkur TYP başvuru şartları neler? Başvuru için adaylardan Türk vatandaşı olmak, İşkur'a kayıtlı olmak, 18 yaşını bitirmiş olmak, emekli olmamak, emekli yetim ya da malul aylığı almamış olmak. Açık öğretim ve açık lise öğrencileri arkadaşlar başvuru yapabiliyor, bilginiz olsun. Öğrenci örgün öğretim olmamanız gerekiyor. Yani herhangi bir üniversitede örgün şekilde öğrenci olmamanız gerekiyor ama açık öğretimde başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Adaylar başvurularını aşağıda buradan paylaşacağımız link üzerinden il ilçe TYP numarası ve uygulamalarını seçtikten sonra site üzerinden online olarak yapacaklar. Arkadaşlar İşkur.gov.tr'ye birazdan şimdi ilanları size sunacağım. Ne zaman yayınlanır arkadaşlar? Türkiye genelinde ilanlar arkadaşlar önümüzdeki haftalar içinde yayınlanacak. Bilginiz olsun, hepsini sizlere sunacağız. TYP kapsamında istihdam edilen adaylar için farklı alanlarda istihdam edilmekte olup bu alanlara yönelik açılacak olan yeni ilanlar İşkur tarafından belirleniyor bildiğiniz gibi.
2020 yılında pandemi sebebiyle birçok alımlarda kısıtlama yapıldı arkadaşlar. Maalesef bu pandemi her yeri etkiledi. Özellikle okulların açılmaması nedeniyle toplum yararı TYP adı altında alımlar yapılmadı birçok ilde arkadaşlar ya da az sayıda yapıldı. Ancak yüz yüze eğitimin başlaması ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığı yeni alımların yapılması bekleniyor. Bakalım neler olacak. Umarız okullar açılır arkadaşlar. Yeniden bu vakalar bu videoyu yaptığımız 24 Temmuz itibariyle 11 bine dayandı arkadaşlar. Ölümler de 60'a çıktı. Bakalım neler olur. Umarız okullar açılır ama gidişat da pek o yönde değil gibi duruyor. TYP kapsamında hangi pozisyonlarda alım var? Çevre temizliği, kamusal altyapının yenilenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı ve bağlı resmi okullarda çevrelerin düzenlenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı bağlı resmi okullarda bakım, onarım, temizlik işlerinin yapılması, güvenlik görevlisi alımları, restorasyon, tarih, kültürel mirasın korunması, Orman Bakanlığı özellikle ağaçlandırma, park düzenlemeleri arkadaşlar, vadi dere ıslahı, erozyon engelleme çalışmaları gibi yerlerde alım oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk TYP ilanına arkadaşlar. İzmir ilçelerinde kaymakamlıklara 3 aylık arkadaşlar, maalesef kısa bir dönem. TYP alımı var. İlgilenen arkadaşlar İşkur'a e-şubeden ve 170 arayarak başvuru yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, son başvuru tarihi 26 Temmuz diyor. Bergama'ya çevre temizlik işçisi alıyor. Kınık'a çevre temizlik işçisi alıyor. Kınık Kaymakamlığı, Bergama Kaymakamlığı, Güzelbahçe Kaymakamlığı, Buca Kaymakamlığı. Bunlar hep İzmir ilçeleri arkadaşlar. İzmir, Aliağa, Bayındır, Kiraz, Gaziemir. Bakın arkadaşlar, bunlara başvuru yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi 26 Temmuz 2021 arkadaşlar. Biz bu videoyu 24 Temmuz'da yapıyoruz. Yani son 3 gün kaldı. Yine devam ediyor. Konak Kaymakamlığı'na var. Çevre temizliği ile ilgili arkadaşlar birçok pozisyon var. Bakın ben hızlı hızlı geçiyorum. Hepsini teker teker okumaya. Siz videoyu durdurup detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Maalesef 3 aylık alımlardır bunlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim arkadaşlar. Bu videonun arkadaşlar detaylı bir şekilde eğer İzmir'de ben İzmir'de oturmuyorum diyorsanız memurlarhaber.com web sitesinden hemen iş ilanlarını size sunayım. Detaylı bir şekilde bakın hastaneye alım var yine. Bu haberleri memurlarhaber.com web sitesinde sizlere sunuyorum. Hangi üniversiteymiş bu? 100. Yıl Üniversitesi arkadaşlar. 91 lise, ön lisans ve lisans mezunu personel alımı yapıyor arkadaşlar. 100. Yıl Üniversitesi nerede? Bilmeyenler için Van'da arkadaşlar. Alıma bakalım. Bir destek personeli, 2 büro personeli, 9 psikolog, 1 röntgen teknisyeni, 6 diğer sağlık personeli, 2 sağlık teknikeri, 57 hemşire, 8 ebe. Arkadaşlar toplam 91 personel alımı yapılıyor. Son başvuru tarihi 27 Temmuz 2021 arkadaşlar. Siz bu videoyu daha sonra izlerseniz üzülmeyin. Videonun altındaki linklere tıklayıp güncel iş ilanlarının hepsine ulaşabilirsiniz. Videonun altındaki linkler çeyrek altın değerindedir. Unutmayın arkadaşlar. Kimler başvuru yapabilir? Detaylı bir şekilde sunmayacağım. Çünkü arkadaşlar çok fazla iş ilanı var web sitede.
Detaylı bir şekilde incelemek isterseniz videonun altındaki linkten, kamu personel alımları linkinden bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka ilan daha var. Kültür Bakanlığı 700 personel alacak, ilan daha gelmedi arkadaşlar. İtfaiyeci alım için bakalım hangi ilmiş. Onu da sizlere sunayım. Bir videoda birçok iş ilanı sizlere sunuyorum arkadaşlar, farkındaysanız. Bu hangi ilmiş? Sarkışla Belediyesi arkadaşlar. 2 adet itfaiye yeri alımı yapıyormuş. Son başvuru tarihi 30 Temmuz 2021 arkadaşlar. Bakın detaylar burada. İş talep formunu Sarkışla BLTR internet adresinden alacaksınız. En az C sınıfı sürücü belgesi istiyor arkadaşlar. Başvuru yeri 26 Temmuz'la 30 Temmuz arasında saat 17'ye kadar arkadaşlar Sarkışla Belediyesi İnsan Kaynakları Müracaat Masasına şahsen teslim edilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Bir iki ilan daha okuyalım. İş ilanı çok fazla var. İş ilanlarını kaçırmamak için videonun altındaki linkten kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine kamu işçisi alımı varmış. Hangi personel alımıymış bakalım hemen yine. Aydın Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. 16 adet KPSS'siz iş yeri hekimi ve Beko Lader operatörü ve tesisatçı alımı yapacak. Bakın iş ilanı. Son başvuru tarihi 29 Temmuz 2021 arkadaşlar. Hasan Efendi Ramazan Paşa Mahallesi İstiklal Caddesi Efeler Aydın arkadaşlar başvuru yapacaksınız. Bir iş yeri hekim, 4 Beko Lader operatörü, 10 sıhhi tesisatçı, 1 veteriner hekim arkadaşlar alımı var. Sıhhi tesisatçı alımının linki ekranda duruyor. Bakın arkadaşlar. Büro personeli olarak müracaat koşulları 50 yaşına kadar 18 yaş arası emekli olmayanlar, Aydın il sınırları içinde ikamet edenler başvuru yapabilir arkadaşlar. Devam edelim. Son bir iş ilanını okuyup videoyu bitirelim arkadaşlar. Videonun altındaki belediye personel alımları, kamu personel alımları, İŞKUR iş ilanları linklerinden hepsini, bu ilanların hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ekmek dağıtım personel alımı var. Bu hangi belediyeymiş bakalım hemen. Bursa arkadaşlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi ekmek dağıtım personel alımı yapıyor. Son başvuru tarihi 23 Temmuz 2021'miş arkadaşlar. Bunun süresi dolmuş. Biz bu videoyu zaten bu an itibariyle yapıyoruz. Detaylar için videonun altındaki linklerden bütün iş ilanlarına, yeni güncel iş ilanlarına bir ay sonra bile, 2 ay sonra bile ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Abone olup bildirim zilini açın diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.